Bahar akşam TRT şerif Gel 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 abi. Ay maşallah. Karaba. Gel gel. Ver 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 ne kadar Ya Ver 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 ver. Ver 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 Yerli ver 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 Dağ ilacı! Ulan yapma! Dağ ilacı buraya satılıyor! Dağ ilacı buraya satılıyor! Dağ ilacı ne geldi? Kürtük dağından getiriyoruz diyoruz bari. Nane de vardır abi. Isırgan roti de vardır. Kürtücük, bir... kürtücük! Tar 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 tar! Yeni var yeni yeni! Kırt kırt! Haydi kürtücük haydi Sabah 8'inde çıktım Kürtük'e. Desterana, kürekna, kaznana, baltayna kestim bunu getirdim buraya. 10 saatlik zamanlı aldı. Şimdi de burada satıyorum. Poşeti 1 lira, 2 lira, 3 lira. Kıymıza veriyoruz. Haydi hırsızlık, hırsızlık, hırsızlık. Hırsızlık'a gelin, hırsızlık, hırsızlık, 2 lira, 3 lira şunu satıyoruz. Boşatı 1 lira, 2 lira satıyoruz. Herimize dağ diyoruz. Oruçtu, herimiz olsun. Millet faydalansın, hem ilaçtı. be, be. be. He? Ne Kar, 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 ber. Varım ber, varım gel ber, gel, ber, ber, Kar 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 ber, Kar ber, Varım ber, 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 er. er, er. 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 er